Şu anda SpaceX'in yarım saat sonra atacağı roketi izlemeye gidiyoruz. Bugün Florida'da Kennedy Space Center'dan yaklaşık yarım saat sonra SpaceX Falcon dokuz'u atacak, uzaya fırlatacak ve biz hayatımızda hiç rocket launch görmedik. Kennedy Space Center'a böyle iki iki buçuk saatlik uzaklıkta bir yerde kalıyorduk. Ama şöyle bir sıkıntı var. Rocket Launch'ı bir parktan izliyorsunuz. O parka varmamızla roketin atılması arasında yedi sekiz dakika var. Gidip hemen parka arabayı koyup park edip direkt plaja koşacağız. Umarım yakalayabiliriz roketi.
İnşallah.
<laughs> Yani şu an resmen roket inşallah hani biraz gecikir falan diyoruz.
Aynen.
Bir şey bir şey çıksın da geciksin falan.
<laughs> Bir üç beş dakika gecikse işimize yarar.
Bakalım yetişebilecek miyiz? Çok heyecanlıyız. İkimiz de ilk defa rocket launch göreceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Hayatımızda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Hani roket fırlatıyorlar uzaya ve o da senin bulunduğun şehirden fırlatılıyor.
Aynen, çok iyi denk geldi.
Çok iyi denk geldi.
O yüzden e, hadi bakalım.
Yetiştik. Tam tamına sekiz dakikamız var. Buradan da görüyorum. Tam şurası roket.
Geri sayımı aç bakayım.
Geri sayımı da açayım hemen. Geri sayım şu an için dokuz dakika otuz dört saniye içerisinde.
Ne kadar tam zamanında gelmişiz, on dakika.
<laughs> Buradan canlı yayın olarak da izleyebiliyorsunuz aynı zamanda roketin kalkışını ama ben rokete bir bakayım dedim. Gerçekten duruyor mu durmuyor dedi. Hani bu uzaklıkta göremiyorum ama duruyor.
Hemen bir zoom yapalım bakalım duruyor muymuş gerçekten orada.
Hemen baktım, orada duruyor. Şurada uzun uzun bir roket şeklinde bir şey var <laughs> sanırım, o gerçekten roket yani. Orası NASA'nın.
İnanamıyorsun değil mi?
Aynen. Ha, oldu, olması lazım. Şu an hazır.
Geliyor mu?
Ha, iyi oluyor. Oluyor, oluyor, oluyor.
Gidiyor mu? <laughs> Gidiyor. Oo.
Ignition and liftoff of Falcon nine. Go Eutelsat, go Falcon.
Gidiyor.
Vallahi gidiyor. Wow. Uzaya gidiyor ya.
<laughs> Bulutlara girmek üzere. Sesi geliyor.
Evet, duyuluyor sesi. Yana yana gidiyor vallahi.
Falcon dokuz gitti. Ne düşünüyorsun Adem?
Yolu açık olsun.
<laughs> İstikbal göklerdedir.
İstikbal göklerdedir diyorum. Ama Türkiye'nin ikinci astronotu olarak şu an ben NASA'ya gidiyorum. Beni çağırdılar.
Evet, şu an Adem John F. Kennedy Space Center'dan.
İkinci rokette de ben gidiyorum. Artık burada yaşamak istemiyorum bu dünyaya. Uzaya gidiyorum. Ter benim için. Hayatımda hiç roket atışı görmedim. Dur.
Florida'da e, Fl-